Merhaba arkadaşlar, ben Masum Erdemli, Almancı Çolo kanalına hoş geldiniz. Yakın zamanda iltica etmiş biri olarak sizlere taze taze bilgiler vereceğim. Bizler şu an Heim'deyiz. Heim nasıl bir yer? İltica süreci nasıl geçti bizim için? Neler gördük, neler yaşadık? Bunun hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu olayları, başımdan geçen olayları 9 madde haline getirdim. Bunları sırasıyla şöyle söyleyeyim size. 1. Geldiğiniz yere yakalanmadan kendiniz teslim olacaksınız. Mesela geldiniz Almanya'ya, bir polis memuruna yakalanmadan kendiniz gidip teslim olacaksınız. Geçici bir kamp süreci var. 2. Geçici bir kamp süreci var. Orada bir süre bekleyeceksiniz. 3. Sizlere yeşil 3 yapraklı Ausweis verecekler. Geçici Ausweis. 4. Sağlık kontrolünden geçeceksiniz. 5. Yol ifadesine gideceksiniz. Yine Ausweis. Asıl iltica açtığınız yer yol ifadesine gittiğiniz yerdir. 6. Bir haftalık bir kamp süreciniz, ayrı bir yerde bir kamp süreciniz daha oluyor. 7. Sosyal hizmetlere gidiyorsunuz. 8. Bir hayma gidiyorsunuz. 9. olarak da, 9 ve son olarak da şöyle söyleyeyim. Sizlere Heim'dayken mektuplarınız, zarflarınız falan gelecek. Siz bu mektuplarla, zarflarla bir süre ilgileneceksiniz. Adres beyanı falan filan. Şimdi size birinci maddeyi bir anlatayım. Bazı arkadaşlar geldiği yere gidip kendi teslim olmuyor. Gidip kaçak çalışıyorlar. Bir süre kaçak çalıştıktan sonra yakalanıp öyle teslim oluyorlar. Ya da bir polis memuru kimlik kontrolü esnasında bunların kaçak olduğunu fark ediyor. Öyle iltica etmiş oluyorlar. Benim size önerim kendiniz gidin. Kendiniz gidin, yakalanmadan bir önce kendiniz gidin, bir iltica açın. Size 14 gün ya da bu 14 güne 20 gün, 25 gün arasında gidip geliyor olabilir. Biz 14 gün bir geçici bir kampta kaldık. Kampta bize aile olduğumuz için bize bir oda verdiler. 2 yatak, 2 dolap, bir masa, 2 sandalye şeklinde verdiler. Yastığımız, battaniyemiz, diş fırçası, macun, şampuan gibi şeyler veriyordular. 3 öğün yemek, sabah kahvaltı, öğlen ve akşam yemekleri. Yemekleri çok güzel olmasa da o aşamada aç kalmıyorsunuz. Bir şekilde idare ediyorsunuz. Sonra bu 14 gün, 20 gün ya da bir aylık süreç bittikten sonra Ausweis dediğimiz 3 yaprak şeklinde olan yeşil bir kimlik verecekler size, geçici kimlik. Siz bununla artık rahat bir şekilde sokağa çıkıp gezebileceksiniz. Polis size sorduğunda gösterebileceğiniz bir kimliğiniz var artık. Kimliği size verdikten sonra dosya işlemleriniz başlıyor. Size bir yeşil dosya ya da bir turuncu dosya veriyorlar. Bizim yeşil kaplı bir dosya verdiler. Fotoğraflar, parmak izleri, Onun dışında birçok böyle işlem, nasıl geldiğimizi falan sordular. Biz öyle bir ifade sürecinden geçtik. Sağlık kontrolüne girdik. Doktor kontrolüne gittik. Bir hastalığınız varsa söylüyorsunuz. Ve burada şu var, doktorlar o kadar beyefendi, o kadar sıcakkanlı ki zaten görseniz ya adam fair player, bir de adam çok yakışıklı, karizmatik ama gel gör ki zerre ego yok. Hani Türkiye'deki doktorlardan çok çok farklılar. Beşincisi, sağlık kontrolü bittikten sonra yol ifadesine gidiyorsunuz. Asıl orada size verdikleri, geçici olarak verdikleri Ausweis, 3 yapraklık Ausweis var ya, orada yenisini veriyorlar ve bu aslında şu anlama geliyor. Yeni iltica etmiş oluyorsun. Bak buraya kadar saydıklarım sadece geçiciydi. Yol ifadesine gittiğinizde asıl ilticayı orada açmış oluyorsunuz. Oraya gittiğinizde sizi bir sıraya sokuyorlar, bir süre bekliyorsunuz, bir korona testinden geçiyorsunuz. Sonra orada sizden eski Ausweis'ları, yani kimliklerinizi alıyorlar, yenisini veriyorlar. Tercüman geliyor, işte Avrupa'da sizin ailenizden kimse var mı? Siz buraya geldiniz, iltica etme sebebiniz Alevi de olabilirsin, Kürt de olabilirsin, politik sebeplerden de olabilir ya da FETÖ'den de olabilir. Hani bu gibi şeyler soruyorlar size. Siz de işte neyden dolayı iltica etmek istiyorsanız onu anlatıyorsunuz. Onun dışında yol ifadesinden sonra sizi daha önce kaldığınız kamptan farklı bir kampa bir haftalık bir süreç. Orada da aslında o kamp süreci şu an şu manaya geliyor. Eksik olan evrakları bir şekilde tamamlamanız için bir hafta geçici olarak kalacağınız yer. Orada da dediğim gibi 3 öğün yemeğinizi veriyorlar ama orada biraz daha güzel oluyor genelde ya da daha bir temiz, daha bir düzenli oluyor. İlk kamp geçici kamp gibi olmuyor. Siz orada işte kaynar suyunuz var. Böyle bir dairenin içinde 4-5 oda var. Ortak banyo, tuvaletler var. Bir mutfağınız var. Mutfağınızda yemek de yapabiliyorsunuz. Biz gerçi yemek yapmamıza izin vermediler. Çünkü 3 öğün yemeğimizi veriyordular. Sonra işlemlerimiz bittikten sonra bizlere bir termin tarihi verdiler. Bu termin tarihinde sosyal hizmetlere gideceksiniz dediler. Biz de eşyalarımızı artık alıp sosyal hizmetlere gittik. Sosyal hizmetlerde çantalarımızı bir depoya bırakıp sıraya girdik. Bayağı da bekledik. Sabah saat 7.30-8 sularında girdik sıraya. Saat 3.30-4 gibi işlemlerimiz bitti. Bizlere yani bana ve eşime bir ay geçinebileceğim bir yemek ücreti, bir de Hani kıyafet ücreti, yani şahsi giysi ücreti, ihtiyaçlarınızı giderin diye küçük bir miktarda giysi ücreti verdiler. Sonra bizi Hayım denilen yere gönderdiler. Bura nasıl bir yer? Bura aile ortamı. Şunu söyleyeyim, yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz. Size tencere, kap, kaçak her şeyi veriyorlar. Odanızda küçük bir mini buzdolabı oluyor. İşte iki kişiyseniz iki kişilik yatak odası oluyor. Üç kişiyseniz üç kişi ya da dört veya beşseniz bu odadan odaya geçiş kapıları oluyor. İki oda birden veriyorlar size. Öyle iki oda şeklinde, yani bir daireymişçesine kullanıyorsunuz. Tabii tuvalet, banyo yine ortak. Aslında bizden önce bu Ukraynalılar geldiğinden dolayı dolu olan o tuvalet banyonun odanın içinde olan daireleri onlara verdiler. Bizim tuvalet banyo dışarıda ama yine güzel. Bura kampa göre çok çok iyi. Neden çok çok iyi? Yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Ne bileyim, istediğimiz saate çıkıp girebiliyoruz. Bir aile ortamı var. Çocuklar dışarıda bahçede top oynuyor, oyun oynuyor. Yani bir mahallenin içinde yaşıyormuşsunuz gibi oluyor. Güzel. Tabii bu süreçte ne oluyor? Yine sizin bir evrağınız oluyor. Hayma geldiniz, girişiniz oldu, odanızı aldınız. Bunların hepsi tamam oldu. Her şey tamam. Sizlere sağlık kartı için bir kağıt, belediye ikametgah adresi için bir kağıt veriyorlar. Bir de postaya göndermeniz için bir zarf veriyorlar. Siz önce belediyeye gidiyorsunuz, adres beyanında bulunuyorsunuz. Kaç kişiyseniz artık, aile ise aile olarak gidiyorsunuz. Ferdi ise tek başınıza gidiyorsunuz. Belediyeye gidiyorsun, adres beyanında bulunabiliyorsun. Adres beyanında sana bir kağıt veriyorlar. O kağıdı bazen 3 ayda sürüyor, bazen hemen elden de verebiliyorlar. Bizim şansımız vardı, elden verdiler bize. Kağıdımızı aldık. DAK denilen bir yere, yani sağlık kartı için DAK'a gönderiyorlar sizi. Bu sefer DAK'a gidiyorsunuz. DAK'ta ne oluyor? İşlemler yapılıyor. Size bir sağlık kartı çıkıyor. Siz o sağlık kartıyla kliniklere, hastanelere tedavi olmaya ya da eczaneye gidip ilaç almaya hakkınız oluyor. Bu aslında iyi ama bu süreçte gerçekten biraz yavaş ilerliyor. Bir de şansımıza Noel tatili girdi araya. Ama memnunuz. Buraya geldiğimiz için gayet memnunuz. Sonra ne oluyor? Bu işlemleri bitirdiniz. Size 2 hafta içinde bir zarf geliyor. Zarfta vergi numaranız var. Haim'dayken çalışma izniniz çıkıyor. Kursa yazılabiliyorsunuz. Dil kursuna gidebiliyorsunuz. Mahkeme tarihine kadar bu böyle devam ediyor.
Anladığım kadarıyla şimdi soruyorum falan filan avukatıma ve çevremdeki insanlara şunu diyorlar. Mahkemeye girdin, onayı verdiler, kalabiliyorsun dedikten sonra ya da bir yıllık ya da 2 yıllık oturma izni verdikten sonra bu sefer devlet sana bir ev buluyor. 2 kişiyseniz kişi başı 30 metrekare ya da aileyseniz 3 kişilik bir aileyseniz yine 60 metrekarelik bir daire tutuyor. Dairenin kirasını, elektriğini, suyunu ödüyor. Ve size şunu diyor, adapte olmanız için dil kursuna gitmeniz gerekiyor. Almanya'nın, mesela ben Almanya'da olduğum için Almanya'nın tarihini, kültürünü, dilini öğrenmeniz için sizi bir kursa gönderiyorlar. Bizi sürede kurs görüyorsunuz. Tabii o sırada çalışma izniniz de çıkıyor artık. Çalışmak mı istersiniz, kursa mı gitmek istersiniz, o size bağlı. Böyle bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Biz de şimdiye kadar aslında yaşadığımız bütün her şeyi ben size anlattım. Bu saatten sonra ne olur bilmiyorum. Önümüzde bir mahkeme var. Mahkemeye girip çıktıktan sonra belki bize ev verecekler, belki oturma iznini hemen alırız, belki ilk red yeriz, onu bilmiyorum. Hayırlısı diyorum. Allah ne yazmışsa olsun. Bir umut yolculuğuna çıktık. Benim gibi, bizim gibi bir sürü insan var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Elimden geldiğince sizlere başımızdan geçen olayları anlattım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bizleri takip edin. Sizlere böyle iltica hakkında bilgiler vermek isteyeceğim. Zamanla başımıza neler geldiğini anlatmak isteyeceğim. Bizi takip ederseniz, beğenirseniz, yorum atarsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir kusurum olduysa affedin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.